Merhaba arkadaşlar. Şimdi kanadın çizmişleri bitti bildiğiniz gibi, panel çizgileri. Şimdi şu kanat ortası ve kanat uçlarının birleştiği noktadaki plastik parçaları yapıyorum. Bunlar orijinalinde bunun üzerinde bir şey, iki kanadın birleşme noktasındaki birleşme parçaları, onların plastik 0,4 mm plastik levhadan kestim, simüle ediyorum. İşte ilk parçasını yapıştırdım. Şimdi ikinci parçayı yapıştırıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, şimdi bu parçayı yerine diğer parçayla sıfır olacak şekilde yapıştıracağım. Ve dolayısıyla bu iki kanadın birleşme noktasındaki boşlukları da kapatacak. Daha düzgün görünmesini sağlayacak. Evet. Evet, burada kullandığım yapıştırıcı bu plastik maket yapanların kullandığı plastik yapıştırıcı. Bu ABS, PVC türü şeyleri, plastikleri yapıştırıyor. Ondan sonra kenarlarından çok ince bir şeyle siyano geçeceğim. Tamamen bütün açık yerleri kapansın diye.
Sadece plastik yapıştırıcısıyla pek kuvvetli tutmayabilir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu iki parçanın şeyi birleşme bitti.
Şurada şu görebiliyor musunuz tam olarak bilmiyorum ama şu yaptığım parça şunun şuradaki şu iki kanat ortası ve kanat ucunun birleştiği noktadaki şu birleşme parçası. Onu yapıyorum. Biraz önce bu plastik levhanın kalınlığından bahsederken bir yanlışlık yapmışım. Şimdi fark ettim. Bunun kalınlığı 0,4 milimetre değil 0,40 milimetre olacak. Onu bir düzelteyim dedim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu kanadın üst kısmının bu birleşme yerlerinin yapımı işi bitti. Şimdi bunun biraz kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra ters çevirip arkasını da yapacağım ve işimiz bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kanadın altıyla devam ediyoruz. Bu birleşme yerlerinin detayını.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanat altının kanat birleşme yerleri detayı bitti. Evet, bu da kanat üstünün birleşme yeri detayları. Şimdi bundan sonra panel detayı için bu çizdiğimiz panel çizgilerini üzerinden bantla geçeceğim. Ve ondan sonra devam edeceğiz. Daha sonra görüşmek üzere. İyi günler.